Merhabalar, burası Suriye Çobanbey'de bulunan Kurt-Ar Şehit Piyade Astsubayı Üst Çavuş Musa Özalkan Kültür Evi. Ve ben bu kültür evinin müdürüyüm. Burada bugüne kadar yaklaşık 1500 civarında kurban kesilmiştir. Kesilen kurbanların videoları teker teker bağışçılarımıza iletilmiştir. Aynı zamanda sizler de videolarımızı izlemek için Kurt-Ar Kurban Videoları sayfamızdan izleyebilirsiniz.
Selam aleyküm. Kurt-Ar Şehit Piyade Astsubayı Üst Çavuş Musa Özalkan Kültür Evi'nde dağıtım sorumlusuyum. Yardım faaliyetlerimizi yoğunlukla Çobanbey bölgesinde yapmaya çalışıyoruz. Biz daha çok bir kuytu köşede ulaşması çok zor olan ailelere ulaşmaya çalışıyoruz. Çobanbey merkezde yaklaşık bir 120 ailemiz var ve Çobanbey'in köylerinde yaklaşık bir 90 ailemiz var. Ve bu sayı da daha artmaktadır. En yoğun yaptığımız dağıtım gıda kolisi ve giysi ve sıcak yemek ve bunlardan en önemlisi ise sizlerden gelen kurbanlar. Bildiğiniz gibi bölge halkının et alma imkanı çok zor. Aile dağıtım listemizi biz kendimiz hazırlıyoruz. Son olarak tüm bağışçılarımızdan ve mazlum halkın yanında durmamıza destek olan herkesten Allah razı olsun.
Eğer kurban göndermeye karar verdiyseniz dernek hesabımıza ücreti yatırıp açıklama kısmına ad, soyad ve telefon numaranızı yazmanız yeterlidir. Sonrasında ise dernek hattımıza WhatsApp'tan kurban akika mı, şükür mü, hayır mı, kimin adına kesilecek bunları yazmanız yeterlidir. Sonrasında video size en kısa zamanda iletilecek. Şimdiden Allah hayrınızı kabul etsin.